Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brookhaven oynuyoruz. Hadi çabuk başlayalım. Bu oyundaki gizem videosu çekmiştim değil mi? Şimdi daha bir gizem videosu çekeceğiz. Bu oyundaki daha büyük gizemleri göstereceğiz. İlk gizemimiz çabuk. Neredeydi onun yeri? Polis yerinde. Polis yerine giriyoruz. Ve çabuk bir tane en sondaki sığınak yerine gidiyoruz. İşte yer neresi? Sonra şuraya gidiyoruz. Sonra buradan dümdüz gitmeyeceğiz. Buradaki bir gizem yeri daha var. O da neredeydi? O da neredeydi? Şöyle duvarları kontrol edeceğim. Bir yerlerde kapı var arkadaşlar. Nerede o kapı? Şuralarda bir yerde kapı vardı arkadaşlar. Nerede ya? Bekle, her yere tıkladık. Şöyle bir bakalım mouse'la. Ama çok gizli bir yerde. Ah. Burada bir şey dedi sanki. O sonra her yere tıklayacağım ki. Burada bir şey daha vardı ya, bir kapı daha. O kapıyı bulmam lazım arkadaşlar. Nerede o kapı? Yok, bulamıyorum. Şunun üstünde mi? Neyse, bulamadık. Şimdi bir gizem daha bulacağız. Bu oyunun en büyük gizemi bu. Çabuk arabayı çıkartıp aramaya çıkacağız orayı. Çabuk motosikleti çıkartıp gidelim oraya. Onu şimdi bulmamız lazım. Buralarda bir yerdeydi arkadaşlar. Onu çabuk bulayım. Bulup geleceğim şimdi. Şimdi oradaki yeri bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Buralarda bir yerde bir yer vardı. Altamek diye bir yerdi o ya. Bu şehir içinde miydi o yer? Neyse, bakacağız ve gezeceğiz ve bulacağız. Şimdi bakmaya gidelim. Buralarda bir yerdeydi. Yok. Ya nerede ya? Hiçbir gizemi de bulamadım bugün. Bugün de hiçbir gizem bulamadık ya.
Buraları gezdim herhalde. Buraya bir tur attık, yok arkadaşlar. Şimdi o diğer mahalleye çıkacağız. 2 milyon tane mahalle var zaten. Hangisi bilmiyorum. Buraya çıkacağız. Şu alta gidelim. Dükkan yeri vardı sanki buralarda. Buralarda bir yerdeydi arkadaşlar. Şura mıydı? Bugün hiçbir gizemi bulamadım ya. Buralarda bir yerde olması lazım. Of ya. Bulamadım ya. Şu tepeden bakalım. Aha, buldum. Burada Auto Shop diye bir yer var. Bunu içeri giriyoruz. Ve şurada yer var. Buraya girince şimdi şunu çekeceğiz. Ve burada bir kapı açılıyor şunu çekince. Çabuk kapandı. Açınca böyle giriyoruz ve burası açık. Buraya girince de burası ajanların mekanı arkadaşlar. Böyle bir gizem yeri var. Şimdi biz gitmiştik ya bir gizem yerine, hastanedeydi. Şimdi üstüne bir gizem üstüne gizem göstereceğiz. Bunu nereden çıkacağız? Yine hastaneye gitmemiz lazım arkadaşlar. Hastane yakında. Şu kırık cam kaldırıldı mı o kırık cam? Yok, hala var. Şimdi biz X-ray yerinde bir tane aslında o da değil. X-ray cihazının orada bir tane bulmuştuk ya bir tane gizem. Şunun, ay yanlışlıkla X-ray cihazına girdim. Bak şurada bir tane gizem bulmuştuk ya. Bu gizem böyle bir şuraya gidince bekle. Nasıl gösterebilirim? Nasıl gösterebilirim ki onu? Şuralarda bir tane düğme var. Yok, almaya çalışacağım da. Bekle, ben onu bulamıyorum. Ya hiç bulamadım. Oyunda eğilme var mıydı? Eğilerek bulacağım. C'ye basınca eğiliyor muydu? Eğilme yok. Bekle. Bekle. Şuraya geçeceğim ve oturacağım. Otur. Ha bak, burada bir tane düğme var. Buna basınca bir yere ışınlanıyoruz. Ay hala oturmada kaldım. Şimdi normale dönelim ve tamam. Şimdi burada bir tane gizem yeri var.
Şimdi burada bir tane daha bir tane şey vardı. Şimdi ben nasıl kalkacağım ya? Şu şeyi alma şeyinden kalkmak istiyorum. Yok. Ay. Ne böyle zıplayınca da nasıl bekle. Bir tane şey var. Bak buraya çıkınca da burası ajanların mekanı arkadaşlar. Burada ajanların en büyük mekanı. Hani bir tane ev gizemi söyleyeceğiz. Burada nasıl çıkabiliriz? Tabii reset çekerek. Şimdi çabuk reset çekeceğiz. Öldüm. Reset çekip şimdi o diğer gizemi de yapalım. Tamam. O diğer gizem bir tane ev. Bu evi çabuk buldum. Yeşil bir evde. Buraya gidelim çabuk. Şuradan çabuk bir tane ev seçelim. Çabuk evimizi seçelim arkadaşlar. Nasıl bir evdi? Çabuk buradan bakıp seçelim. Ha, şu yeşil ev. Bunu alınca yüklenmesini bekleyelim. Şimdi bu yüklenince şu içeri giriyoruz. Şu yukarıda çıkıyoruz arkadaşlar. Sonra buradaki kasa yerini bulacağız arkadaşlar. Nerede o kasa yeri? Ha, burada. Burada bir tane merdiven var. Görünmez merdiven. Buraya çıkınca burada böyle bir yer var arkadaşlar. Burası da böyle bir gizem yeri. Bir tane daha şey vardı ya. Ve bir tane daha gizem söyleyeceğim. Bu gizemi söylememiştim. Bir tane daha gizem var. O da çabuk polis yerinde. O birazdan gösterdiğim o gizem değil de bu aslında biraz normal. Bu çok da ilginç bir gizem değil. Çabuk polis yerine gidiyorsunuz. Neredeydi polis yeri? Şuradaydı. Of. Şimdi öyle polis yerine giriyoruz. Sonra helikopter yerine çıkıyoruz. Buraya çıktıktan sonra şuraya doğru geliyoruz. Ve düşün, hapisten kaçtığınızı düşünün. Buraya böyle girebiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan girebiliyorsunuz. Yani kaçtığınızı düşünün, çabuk buraya saklanıp kaçabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.